Markete giden şimdi Mart ayında dolar 7.2, Naci Ağbal Merkez Bankası'nın başkanı. Şu anda 11,2. Ben iddia ediyorum %20'sinin dış kaynaksa, pandemi ise oysa bu %80'i kötü yönetim. Bir şey söyleyeceğim. Naci Ağbal gibi bir insanı Merkez Bankası Başkanlığı'na getirip de sabahın 4'ünde niye alıyorsunuz? Gerekçesi ne arkadaş? Ne yaptı bu adam?
Anayasal yetkisi de ondan.
Ay, ne yaptı? Hiçbir şekilde hukuk devletinde anayasal yetkisi vardır diyerek işin içinden kurtulamaz. Çünkü o anayasal yetkinin kullanılmasının maliyeti bize. Böyle bir şey yok.
Alışacaksınız, alışacaksınız hocam.
Böyle bir şey yok. Hayır, hiçbir şeye alışmayacağız.
Daha alışmadınız başkanlık sistemine.
Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti pahalı hayata alışmayacak.
Hayır, Ersan Hocam diyor ki hani bilmek istiyoruz.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Hani ne yapmış olabilir?
Yani tuzu kuru olanlar belki bundan etkilenmeyebilir ama bizi seyredenlere, son derece dinleyenlere dikkatli olmamız lazım. İnsanlar gidip çarşı pazarda mahvoluyorlar ya. Böyle bir şey var mı? Cebindeki para pul oldu. Ne demek ya? Nasıl söylersin sen bunu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Para kazanabilirsin. Biz de kazanıyoruz. Benim derdim yok. Ama vatandaş öyle demiyor. Biz burada şunu tartışmaya başladık. Arkadaşlar merak etmeyin, 2825 lira asgari ücretle o ev geçinmiyor. Başka girdiler de var. Var, nasıl var? Ben size söyleyeyim. Millet işini biliyor. Çünkü şu anda kayıt dışına geçti millet. Kayıt dışına geçmek ne demek? Karanlık para demek. Kayıt dışına geçmek demek vergisizlik demek. Benim memurum işini bilir demek. Buna geçersin. Ben size söyleyeyim. Yani bizim bence şöyle bir tespitim daha var. Vaktimi de hakikaten iyi kullanmak, çünkü önemli konular bunu konuşuyoruz.
Herkese aynı süreyi veriyorum yalnız.
Şunu söyleyeceğim size.
İlk dilim bu Ersan Hocam.
Şimdi bence şu anda sermaye değişikliği olabilir Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Onu da söyleyeyim. Evet. 2 dakikanız var. Evet.
Yani bakın şuraya bir örnek vermiş. 8'den topluyorsun, 9'dan satıyorsun, 8,5'a indiriyorsun, sonra tekrar toplayıp tekrar satıyorsun. Tam bir sermaye toplama hareketidir bu. Ben size söyleyeyim. Ha, birileri batıyor, birileri çıkıyor.
Kim çıkıyor?
Ama faturası çoğunluğa oluyor. Çünkü çoğunluğun böyle bir gücü yok ki. Ha, eğer devlet adına bu yapılıyorsa bu açıklanmaz. Ama devlet adına yapılıyorsa bunun sonuçlarını göreceğiz diyor ya Mücahit Bey. Öyle göreceğiz sonuçlarını.
Bakacağız diyor yani.
Ama bakın şöyle söyleyeyim. Şimdi Kasım ayının enflasyon sonuçlarını ilan edilecek. İstediğin kadar TÜİK rakamlarını şöyle veya böyle de. Esas önemli olan sokakta olan insanın, markete giden, pazara, çarşıya giden insanın ne hissettiği. Biz ne söylersek söyleyelim, ne biçimde açıklama yaparsak yapalım, o insanların ne hissettiği, o insanların alım gücü, o insanların rahatsızlığı, bunların derdine çare olabilmek. Ve ben şöyle söyleyeyim, bence dünyayı bir globalleşme anlamında dünyayı 10 yıl yoksulluk bekliyor. Bu net. Dünya yoksullaşacak.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ve ben size şöyle söyleyeyim, esasında sosyal yardımlar, efendim hukuk üzerinden otoriterleşme, bunların Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanları da vatandaşları da etkileyecek biçimde dizayn edildiği ortada. Bu kaçınılmaz. Şu anda bu sona gidiliyor. Ama ne kadar bu devam edecek? O 10 yıllık yoksullaşma ne zaman bitecek? Onun tabii bütün hesabını, kitabını Türkiye Cumhuriyeti'nin değil tek başına onu tayin edebilmesi mümkün değil. Ama Elbette bunun da bir sonunu göreceğiz ve şunu söyleyeyim. Yeri gelmişken bence esas konuşulması gereken, şöyle söyleyeyim size, esas konuşulması gereken arkadaşlar bizim helalleşme değil, umurumda da değil.
Ersan Hocam ilk dilim.
İkincisi Ömer'in yolu, umurumda da değil. Nas üzerinden yapılan açıklama değil. Bizim esas meselemiz şu. Kardeşim bu dertleri çözebilme konusunda muhalefet, aday, kimse çıkıp hangi baba yiğit? Çünkü biraz önce kıymetli Mücahit Bey'i de dinledim. Tamam öyle hikaye devam ediyor. Bence bitti. Yeni bir hikaye yazmaları lazım.
Üzüleceksin.
Ekonominin çözümü ne? Sorunların çözümü ne?
Geleceğim. O zaman şöyle Ersan Hocam şimdi çok net anlaşıldı.
Yani siz bunları somut ayakları yere basacak bir şekilde izah etmezseniz biz sizin söylediklerinizi anlamayız.
Tamam. Tamam.
Evet. Öyle bir şey olmaz. 3 senedir esasında durum ortada kötü. Yani 3 seneden önceyi değerlendirmek suretiyle tabii oralarda yapılan hataların bugünlere etkileri olmuştur ama vatandaş AK Parti'ye ve Sayın Cumhurbaşkanı'na geçmişte oy verdi. Yani o olumlu yapılanların karşılıklarını aldılar ama bu bundan sonra olabileceği anlamına gelmiyor. Bir diğer husus, Almanya'dan bahsettiğinizde gayri safi milli hasılası 40 bin dolar. Almanya'nın 10 yıllık devlet tahvili eksi 0,014, bizim Hülya Hanım an itibariyle 10 yıllık devlet tahvili sattığımızda ödediğimiz faiz 20,3. Aramızda fersah fersah fark var. Yani o ekonomi gücüyle bizim zaten boy ölçebilmemiz mümkün değil. Japonya üzerinden örnek veriliyor. Yine bu tarafa döneceğim. Şimdi geçenlerde bir kıymetli arkadaşımız dedi ki 2002 yılında dolar 1 milyon 600 liraydı. Eğer sen 6-0 atmasaydın şu anda dolar 11 milyon 200 bin lira. 6-0 attığında oldu bu. Yoksa senin o iktisadi başarınla dövizi aşağı çekmedin ki. Bilmiyor muyuz biz bunu? Yani şu anda o 6-0 atmasaydın Türkiye Cumhuriyeti'nde dövizin an itibariyle fiyatı 11 milyon 200 bin kusur. Orada yazıyor. Yani gerçek o. Hani mızrak çuvala sığmıyor diyor ya, orası. Esas göster orası. İstediğini yap. Ne yaparsan yap. Orayı değiştiremiyorsun. Oranın bir gerçeği var. O gerçek de bizi etkiliyor. Şimdi yine muhtelif tespitleri ortaya koyacağım. Yem fiyatları bugün %8 ila 10 artmış. Biz buna bakarız. Vatandaşın baktığı bu. Bir başka tespit, Osman Gazi Köprüsü'nü çok tartışırız hep. Sadece tek geçiş an itibariyle 500 lira olmuş. Bunun 147,5 lirasını vatandaşa ödetiyorlar.
52,5 lirasını döviz kurundan kaynaklanan sebeple devlet, yani biz devlete vergi ödediğimiz için hazineye biz ödüyoruz.
An itibariyle.
An itibariyle şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti 40 bin geçiş garantili Osman Gazi Köprüsü'nde vatandaşına yük sözde yüklememek için 147,5 lirasını yansıtıyor. Geri kalanını devlet, devlet dediğin kim? Kimden vergi topluyor? Vatandaştan doğrudan veya dolaylı topladığı vergileri alıyor. Yap işlet devletçinin cebine koyuyor. Niye? Çünkü hata. Türk lirasını sen dikkate almamışsın, döviz üzerinden anlaşma yapmışsın kardeşim. Şimdi dövizin kur artışı esasında şurada bir tablo var. Bu tablo zannediyorum yansıdı. Efendim faizleri indirelim. Yatırım kredileri artar. Hayır. Sen politika faizini %15'i çek. Gerçek faiz inmiyor ki. Hadi git de al bakayım faiz kredi şimdi. Hele özel bankalardan al. O kıpırdamıyor ki. Dünya kadar senden teminat istiyor. Canını çıkarıyor. Çünkü güven yok. Ortalık toz duman. Çünkü istikrar yok. Stabilite yok. Duramıyorsun, durduramıyorsun. Şu anda bu bizim hayatımızı ipotek altına almış dövizi durduramıyorsun kardeşim. Durduramadığın için Türk liran değer kaybediyor. Durduramadığın için hayat pahalanıyor. Tamam, ihracat yapıyorsun da ihraç ettiğin malların üçte ikisini ham madde olarak ithal ettiğinde ve onu çatır çatır kazandığın parayı yurt dışına gömdüğünde karşına çıkan zamlar. Ne söylersen söyle. Bakın başka bir tespit. Ki bu arada Maliye ve Hazine Bakanlığı fatura çıkabilir. Bakın size söyleyeyim.
Sayın Elvan'a geleceğim, o konuya geleceğim.
Yani size söyleyeyim.
Çünkü sosyal medyaya yansıyan bir fotoğraf da var.
Yani ihtimal. Bunlar ihtimal tabii. Bunlar ihtimal. Umarım olmaz.
Bilmiyorum, Mücahit Bey'e daha sonra soracağım. Evet.
Şöyle söyleyeyim. Yani sadece bununla bitmiyor. Çünkü her gelen 1 liralık zam kamu borcu 144 milyar dolar Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda. Her 1 dolarlık artış 144 milyar Türk lirası olarak Türk milletinin sırtında. Yani çünkü borçlusun. Şimdi deniyor ya cari açık, cari açık. Şimdi Japonya ile örnek veriyorsun. Ben size Japonya'yı söyleyeyim. 700 milyar dolarla dünyanın 3. büyük ekonomisi. Bizim CD'miz, borçlanmamız, CD'si, yani kredi risk faiz primimiz neyse onun adına ne deniyorsa 432, Japonya'nın 26. Japonya'nın 10 yıllık devlet tahvili 0,049, Türkiye Cumhuriyeti'nin 20,3, bununla borçlanabiliyorsun. Japonya'ya neyine örnek göstereceksin kendine? Japonya'nın ben size başka bir özelliğini söyleyeyim. Kıymetli arkadaş şunu söyledi. Dedi ki arkadaşlar Japonya'da Japon yeni yani 114. Yani 1 dolar 114 lira. Ama 30 senedir bu kurda tutuyor Japonya ve cari açığı yok.
Niye Japonya bu arada?
Yani şimdi umurunda değil çünkü Japonya daha fazla ihraç ediyor.
Sayın Cahit Özkan'ın açıklaması sonrası olmuştu Japonya meselesi de gündemimize.
Daha fazla üretip satabiliyor. Sen bunu başaramıyorsun. Ha şimdi başarmanın yolu mu? Bakın devam ediyorum.
Şimdi yatırım kredileri artar. Türk lirası değersizleşir. İhracat artar, ithalat azalır, cari fazla verilir. Cari fazla ile Türk lirası tekrar değerlendirilir. Şu anda bu. Sonuç düşük faiz, yatırım artışı, ihracat artışı, cari fazla, Türk liranın tekrar eski yerine gelmesi. Böyle gelmez ki. Niye? Çünkü benim gördüğüm şu. Piyasada dövize bağlı maliyet o kadar çok artıyor ki siz belli bir zaman sonra mal bulamaz hale geleceksiniz. Çünkü o ham maddeyi burada üretemiyorsun. Bu birdenbire olmuyor. Bunu almak için senin dövize